Önemli olan Ramazan şuurunu biraz daha kazanabilmek. Yani bir senenin böyle muhasebesini 11 ayın sultanı olarak bildiğimiz bu ayda çok iyi şey yapabiliriz bireysel anlamda. Hanımlarla, çocuklarla bir araya gelip ya hanım biz bu kadar zamandır evliyiz, işte bu kadar Ramazan geçirdik veya şu kadar ki Ramazanımızdayız, ne yaptık, ne ettik, şunun için tartıştık, bunun için tartıştık fakat yani şu Kur'an'ın bereketini hissedebilir bir şey göremedik ailemizde şeklinde bir muhasebe yapılabilir mesela. Herkes kendisini çok iyi biliyor. Çünkü Allah'tan sonra insanın kendisini bilebileceği bir meziyette yarattı. Yani ben iyiyi kötüyü biliyorum kendimce, zaaflarımı biliyorum, eksiklerimi biliyorum, aciziyetimi Allah'a beyan edebilecek bir dili ne olduğunu biliyorum ki bunu herkes biliyor neyin ne olduğunu. Dolayısıyla mesele ne? Mesele ilgi. İlgimiz pek kalmamış yani. Ramazan'a ilgimiz dilimizde belli olur, evimizde belli olur. Namazlarımızdaki kalitedeki o farkı biraz daha Kur'an ayı demek namaz ayı demektir belli bir yerde. Çünkü Kur'an en güzel Allahu Teala'nın huzurunda okunması güzeldir. Yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin deyip Rabbinin huzuruna çıkmak, o frekansı yakalamak, inanılmaz bir ses var, bir frekans var. Biz o frekansı yakalayamıyoruz maalesef. Bizim bilmediğimiz bir ses o ses. Fakat o frekansın sesini bir tutturursak ruh boyutunda, Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimiz anda Allah belki bize merhamet ettiğini hissettirir yani. Çünkü korkularımızdan emin olabilmenin yolu bu. Senin diyor kalbin hiçbir şekilde rahatlamayacak diyor Allahu Teala. Ancak beni hatırlayarak rahatlayacak. Biz de bu anlamda mesela evimizde bir la ilahe illallah diyebiliriz. 70 bin kelime-i tevhidi bir ay içerisinde karı koca paylaşabiliriz. Veyahut da işte 1000 tane mi 1000 tane salavat-ı şerif paylaşabiliriz. Cüneyt Hocam'ın işte bize alternatif olarak sunmuş olduğu duaları Ramazan'ı antrenman ayı olarak bilerek sonraki hayatımıza sirayet edebilir bir iştiyak ile şey yapabiliriz. Biz Ramazan'ı tutalım Allah'ım, sen de bizi 11 ayda tut Allah'ım diye bir dua nedeni veyahut da bir yakarış, bir münacat nedeni olabilir. Çünkü Ramazan hakikaten baktığımız zaman Allah ile buluşmakmış Ramazan. Kur'an ayı demek Allah'la konuşmak demekmiş. Yani biz 12 ayımız içerisinde bir ayımızı Allah'la konuşmak için Allah bize verdi. Tabii bunu biz beşer diliyle algılamalıyız. Allah daha ne desin yani? İşte benim kelamımı bu ayda çok okuyun. Çünkü bu ay sizin Kabe'niz olsun, ayların Kabe'si olsun. Yani yeryüzünün Kabe'si nasıl ki Harem-i Şerif ise bu ayın da Kabe'si var. İşte bu da nedir? İşte bizim 11 ayın sultanı olarak bildiğimiz Kabe'nin kendisini de Kadir Gecesi olarak görebiliriz. Harem-i Şerif'i ayın tamamı olarak görebiliriz. Bir aylık ay olarak bilebiliriz. Yani ben teşbihte hata olmaz düşüncesiyle Sesli düşünüyorum, paylaşıyorum. Dolayısıyla o şekilde yapabiliriz. Zamanın içerisindeki o değeri, o bereketi bu ayda gösterebiliriz. Diğer zamanlarımıza sirayet etsin. Huzur anlamında, bereket anlamında. Reyyan kapısı dediğine göre Allah bu Ramazan'a ayrı bir kapı vermiş. Yani bu kapıdan giren bir insan demek ki bütün kapıların çok daha üzerinde bir kapıymış bu. Bu sadece oruç dediğimiz mesele Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın savaşı Allah için yapıp da savaşın bir ibadet olup madem Allahu Teala'nın huzuruna gideceğiz namazımızda, oruçlu hallerimiz ile gidelim Rabbimize diye düşünmüşler. Genellikle bu da gündüze tekabül etmiş. Yani onların sıcağı sıcağına savaşmaları. Geceleri de Allah ile işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarında baktığımız zaman mesela men sâme Ramazan diyor. Yani Allah bu ayı öyle bir şey yapmış ki men sâme Ramazan'ı, her kim Ramazan'da diyor oruç tutarsa diyor. Yani oruç tutarsa derken kendisini tutarsa, Kur'an insanın kendisini bu ayda tutarsa diyor. Kur'an insanın dilini tutarsa, Kur'an insan bedenini yönlendirirse diyor. Yani ben o insanın bedenini yönlendirirsem sadece bu ayda diyor. Ve diyor bunu imanen diyor, inançlı bir şekilde yapacak. Yani bana güvenecek diyor. Kim bana güvenerek diyor, bu benim emrettiğim orucu tutarsa diyor, bu ayda diyor. Ve ihtisaben diyor. Yani o hesapsız diyor. Yani herhangi bir sen neden böyle yaptın kulum? Neden bunu şu zamanı iyi değerlendirmedin şeklinde bir hesapsız, kitapsız tabiri caizse gufira lehu ma taqaddeme min zenbihi. Onun arkasında önünde ne günah varsa diyor, Allah onu bağışladım diyor. Değil mi ki o bu ayda bana güvendi? Benim için derken yani Kur'an-ı Kerim Allah için onun hayatını yönlendirdi. Hangi ne kadar bir gün? İşte 1000 aydan daha hayırlı bir gün diyor. Baktığımız zaman bir ömür yapıyor neredeyse. Beraberinde de Ramazan'ın diğer 29 günü 30 gün üzerinden hesapladığımız zaman bir de o gün dünya saatiyle hesaplıyor. Yani bugün oradaki bir gün Allah nezdindeki bir gündür. Ama Ramazan-ı Şerif'in içerisinde Allah'ın olduğunu göstergesi bir gün var, Kadir Gecesi. O Kadir Gecesi içine düştüğü ayı değerlendirmiş ve Ramazan ayı olmuş. Yani Kur'an-ı Kerim'den sebep, Kur'an indiği için Ramazan ayı olmuş. Ramazan olduğu için Kadir Gecesi olmamış. Bu ayrımı gözetmek lazım diye düşünüyorum. Şimdi o Kadir Gecesi'ndeki bir gün Kabe-i Muazzama'nın nasıl ki Beytül Mamur'da, yani Sidretül Munteha'da Allahu Teala'nın huzurundaki bir algıyı bize zerk etmeye çalışıyor. O Allahça bir sözdür. 83 daha hayırlı Bir sevap size vereceğim diyor. Ve onun her gününü diyor gecesiyle gündüzüyle beraber yaşamış gibi sana diyor yazacağım diyor Allah Celle Celaluhu. Yani kutibe aleykumus siyamu diyor. Sana diyor yazdım diyor Allahu Teala. Başlı başına bir rahmet vermiş diyor. Ya eyyühellezine iman ettiğini iddia eden kulum kutibe aleykumus siyamu. Orucu sana yazdım diyor. Sana farz kıldım. Niçin farz? Kema kutibe alellezine min kablikum. Geçmiş ümmetlerde o insanlara ömür verdim diyor. Yani onlara yıllarca, onlarca yıl ömür verdim. Nuh Aleyhisselam'ın ömrüne dahi baktığımız zaman 1000 yıl. Yani o eski insanlar çok uzun süre yaşıyorlarmış. Fakat Allah Celle Celaluhu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine Kur'an'ın içinin nasıl rahmet olduğunu bizlere göstermiş ve Ramazan üzerinden bu rahmetini bizlere gösteriyor. Dolayısıyla belli bir yerde şunu da ifade etmek istiyorum. Allahu Teala'nın rahmeti sadece camilerde kazanılmayacağını görüyoruz. Veyahut da cemaatle kazanılmayacağını, aileyle beraber de kazanılabilir. Bunu da öğrenmiş oluyoruz. Çünkü Allahu Teala eğer deseydi ki ya eyyühellezine amenu işte Mescid-i Haramı, bu mescidin içerisinde size farz kıldım deseydi veyahut da teravih ile siz bu işin imzasını atacaksınız deseydi vay bizim halimize olacaktı. Ama Allah'tan ki yeryüzü sizin için mescitlerdir dedi. Ve yeryüzünü artık görün dedi. O şekilde algıladığımız zaman da kütübe aleykumus siyamu, namazı nasıl orucu farz kıldıysam sana, bunu nasıl sana yazdım? 83 aylık bir günü sana hayır olarak verdim kulum diyor. Niçin? Değil mi ki Kur'an'dan sebep bu ay değerini gördü. Bu ay kim için değerlendi? İnsan için değerlendi. İnsan bu ayın içerisine giriyor ve bu ayla beraber rahmete gark olmuş oluyor tabiri caizse. Dolayısıyla kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Ya Resulallah, geçmiş insanların ömürleri uzun oluyorlardı. Bizim de ömrümüz uzun olsaydı biz de Allahu Teala'ya çok güzel kulluk edebilirdik diye sahabe-i kiram sordu. Allah'a ibadet aşkıyla yanıyorlardı onlar. Allah bize daha çok ömür versin ki biz daha çok Allahu Teala'ya ibadet edelim. Biz daha çok ona kulluğu yeryüzünde yaşatalım. Kim için? Allah için. Yani biz o Allahu Teala'nın ayetleri biz olalım. Bir insanın bedeni Ramazanlaşır. Bir insanın bedeninin Kadir Gecesiyle Kur'anlaşması demek bu başlı başına muazzam bir cennet demektir zaten. Dünyadayken onu hissetmek demektir. Dolayısıyla biz sayısal değerlerle ifade ettiğimiz zaman Reyyan kapısı demiş o aya. Geçmiş kavimlerde Allah Celle Celaluhu kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi. Siz insanlık içerisinde çıkmış en hayırlı ümmetsiniz dedi Allah bize. Yani bu bir ayettir. Siz yeryüzünde Yaşamış, geçmiş kavimlerden, geçmiş ümmetlerden en hayırlısı sizsiniz diyor. Madem Allah bize en hayırlı dediyse, sayısal değerler olarak bir ömür vermediyse, 70 senelik ömre geçmiş yıllarda yaşamış kavimlerin üzerinde bir hayat verdiyse bize, o zaman bizim bunu ruh boyutunda ele almamız lazım. Ramazan insanın ruhuna geldi esasında. Beden sadece oruç dediğimiz yemek yememek olarak insana şahit oldu. Yani yemek yememek bizim bedenimizin şahit olduğunu gösteriyor. Ama esas olan insanın ruhudur. Yani Allah Celle Celaluhu sizin suretlerinize bakmıyor. Ne yemek yediniz ona bakmıyor. Sadece yememekten içmemekten ibaret zannediyorsanız bu Ramazan ayını, o zaman Resulullah dedi ki boşuna yorulmayın dedi. Bize ne dedi? Ya bunların hiç önemli değil dedi. Senin yemek yememen Allah nezdinde bir şey ifade etmiyor. Senin niçin yemek yemediğini ifade ediyor. Neden yemek yemediğini ifade ediyor. Ve o yemek yememek sana ne kazandırdı? Sadece açlık mı kazandırdı? O zaman sen kaybettin diyor. Oruçlu oldun ama öfken yine aynı şekilde. Yine ailesine karşı aynı, yine annesine babasına karşı aynı, yine çevresindeki arkadaşlarına karşı aynı, değişen bir şey yok. Ramazan adamı değiştirmediğini görüyoruz. Değiştirmiyorsa ve çevrede buna şahit olmuyorsa, iş ortamında düşünün ki bir arkadaşınız gelecek size diyecek ki ya Ramazan'daki arıyorum ben diyecek. Ramazan'daki Mehmet'i arıyorum diyecek. Allah'ım sana şükürler olsun demenin yeterli bir nedenidir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözünü yerin altından bize çıkıp söylüyor Resulullah. Yani yerin altındaki kavimler şahit, yerin altındaki Resulullah, ruh boyutunda da arş-ı alada Resulullah diyor ki men sâme Ramazane, her kim diyor inanarak, ne demek? Yani güvenerek, sadece Allah'a güvenerek Ramazan orucunu, dolayısıyla Ramazan ayını iyi geçirirse diyor, gufira lehu, onun için mağfiret geldi. Zaten bu bir realitedir. İnsanın bir aya düşen bu Kur'an-ı Kerim eğer bir ayı bu denli Kadir Gecesi yaptıysa, Ramazan-ı Şerif yaptıysa, mükerrem olarak yaratılmış olan bize gelse ne olur acaba? İnsan kitlenip kalıyor yani böyle. La havle ve la kuvvete diyor. Allah'ım diyor bize bunu yaşat diyesimiz geliyor yani. Ve diyoruz da. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz yine bu Ramazan'la ilgili olarak Ramazan ayı biz demek lazım esasında. Ramazan orucundan daha ziyade. Çünkü Allah Ramazan orucunu sadece bu ayın içerisindeki bir ibadet olarak verdi. Bu ayın içerisinde namaz var. Bu ayın içerisinde kul hakkı var. Bu ayın içerisinde anne baba var. Bu ayın içerisinde evlat sınavı var. Bu ayın içerisinde her şeyin daha çok değerlendiği objeler var mesela. Sınav argümanları var mesela. Sadece oruç bunun bir parçasıdır. Biz Ramazan orucu sadece niyetli misin değil misin olarak algılıyoruz. Fakat insanların şahit olabileceği düzeyde bir iyi niyetlilik, Ve çevreye sirayet eden güzel ahlak Ramazan ayında kendisini belli edecek. Pide kuyruklarında veyahut da işte az önce ifade ettiğiniz mahyalarda veyahut da efendime söyleyeyim billboardlarda veya televizyonlarda yazılı görsel basında Allah bir din görmek istemiyor. Dini insanların kalbinde görmek istiyor. Onun bedeninin şahit olabileceği bir ahlakı Muhammediye görmek istiyor diye biz şey yapabiliriz. Sesli bir tefekkür yapabiliriz. Aynı şekilde Allahu Teala diyor ki ben onun günahlarını bağışlarım diyor. Bunu kim söylüyor? Peygamber Efendimiz kendi cinsimizden yaratılmış Resulullah bizlere söylüyor. Ve bunun nasıl olacağını Allah'a güvenerek olacağını söylüyor. Bana güvenin demedi mesela Resulullah. Kim Ramazan-ı Şerif'te bana güvenerek şunu yaparsa demedi mesela. Ama men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben diyor. Her kim Allah'a güvenerek, Allah'a inanarak bunu yaparsa öğretme boyutunda da benim diyor. Böyle yaparsa diyor gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Allah onun bütün günahlarını bağışlayacaktır. Günah dediğimiz kavram bizim dünyadaki huzurumuzdan ölüm anındaki zorluğumuza, kabir alemimize ve beraberinde bizim cennetin kapısına kadar götürebilecek bütün korkularımızdan, kaygılarımızdan emin edebilecek bir sonucu getiriyor Allahu Teala'nın bağışlaması. Allah bir kulunu bağışlarsa ona bağışladım der. Onu karşısına alır. Seni bağışladım kulum der. Dolayısıyla bağışlanmak üzere Allahu Teala'nın huzuruna alınan bir insan düşünün. Hayatın içerisinde de bir babanın evladını seni affettim diye çağırması, bir makamın gelsin, gelsin yanıma, onu affettim demesi başlı başına bir mutluluktur. Söz konusu Allah Celle Celaluhu olunca ebedi mutluluk oluyor. Dünyadaki mutlulukların çok daha ötesinde diye özetleyebiliriz. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kullu ameli ibni Adem lehu illa siyame fe innehu li ve ene ecri diyor. Yani oruç dışında insanoğlunun her ameli kendisi içindir. Oruç dışında İnsanoğlunun her ameli, her işi kendisi içindir şu dünyada. Oruç ise benim içindir. Şimdi tam taşlar yerine oturmaya başlıyor. Gerçekten Allah'ın Kur'an-ı Kerim'i o gecede indirmesi ve o günü, o geceyi 83 yıla, Aleyhisselatü Vesselam'ın ömrü 83 yıldır diye hesap edelim biz. Bu ortalama bir insan, sevgili Peygamberimizin ümmetinin ortalama ömrü bir insan ne kadar? 83. Allah diyor ki bir ömür diyor, bir insanlık ömrüne verilmiş bir hayatı hayırlı bir hayat olarak ona verdim diyor. Şimdi bu inanılmaz bir şey. Diyor ki Ramazan'ın dışındaki her şey o insanın kendisi için yaptığı şeylermiş.
Ama oruç ise sadece benim için oruç tutmak demektir. Bu mideyi tutmakla başlıyor. Mide elbette olacak. Çünkü yeryüzüne hitap eden bir obje olacak ve yeryüzünde buna yemek yememek olarak şahit olacak. Ama ruh boyutunda Allah Celle Celaluhu ne diyor? Oruç benim içindir ve mükafatını da ben vereceğim. Mükafatını ben vereceğim dediği şey sadece Allah içindir. Mükafatını sadece ben vereceğim dediği şey Allah için yapılan bir şeydir. Bu da Ramazan'da kendisini gösterecek. Biz algılayalım diye de Allah Celle Celaluhu az önce ifade ettiğim üzere Kadir Gecesi'nde bu Kur'an-ı Kerim'i indirdi ve 83 yıla tekabül eden bir ömür verdi insanoğluna. Meccanen sanki verilmiş gibi veriyor. Ya bir insan sabaha kadar namaz kılsa oruçlu günlerinde bir ay boyunca yine ameli olarak insan çok muvaffak olamıyor. Ama ruh boyutunda bir an insan düşünse o frekansı yakaladığı anda aman da sabahlar olmasın der yani. O kadar dünyevi tabirle. Dolayısıyla insanoğlu şunu tabii ki özellikle tahayyül etmesi lazım. Benim Rabbimin benden istediği şu: senin 11 ayın dışında, bir ayın dışında yaşamış olduğun 11 ayın tamamıyla sen kendin için yaşadın. Bu ay yapacağın amel benim içindir diyor. Ve biz sadece gündüz oruç tutuyoruz. Allah ayın tamamını verdi bize. Biz 12 saat, 10 saat oruç tutuyoruz. Allah Leyletil Kadr yaptı. 1000 aydan daha hayırlı bir gece. Biz onun gündüzünü tuttuk, o gecesini verdi bize. Gecesiyle beraber verdi. Dikkat ederseniz 1000 aydan daha hayırlı bir gece diyor. Neden gece diyor? Neden gündüz demiyor? Allah-u Teala gündüz kavramını da nehar olarak kullanıyor. Gece kavramını da leyl olarak kullanıyor. Dolayısıyla bir insan gecesini Allah Celle Celaluhu'nun tuttuğunu, gündüzü de kulun Allah için tuttuğunu gösteriyor. Ama diğer günlere baktığımız zaman Allah insanı kendisine bırakmış. Gece yapılan ibadetlere Allah değer vermiş. Gündüz yapılan oruçlara değer vermiş ama gecenin teheccüd namazı olması veyahut da işte gece kalkıp Allah rızası için Rabbul Alemin'i düşünmek o bir ayın dışında her şeyde muhtemel olabiliyor. Ama bu günlerde gündüzün ayakta tutulması Allah beşeri yaşantımıza oruçlu halimizle görmek istiyor. Dolayısıyla oruç sadece dediğimiz bu ibadet bunun sadece bir parça ama asıl olan Allah'ın bize Kur'an-ı Kerim mesajını çekmesidir. Veyahut da bizi Kur'an'a doğru çekmesidir. Neden Kur'an ayı diyorlar? Neden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim indi?
Muhammedül Emini, Muhammedur Resulullah, Taybe'yi, efendime söyleyeyim, Medine'yi münevvere yaptı, nurlandırdı. Hire'yi nur yaptı. Muhammed'in ümmetini ümmeti Muhammed yaptı. Dolayısıyla Allahu Teala her ayı Ramazan ayı yaptı, geceyi Kadir Gecesi yaptı. Net olarak bildiğimiz, kandiller olarak da çok devamlı algıladığımız bir meselede en net gecenin Kadir Gecesi olduğunu biliyoruz. Çünkü bununla ilgili bir sure var. Bir ayetten daha ziyade Kadir Suresi diye bir sure var. Ve biz onu diyor birinci kat semaya indirdik. Birinci kat semadan da sizin içinizde en şerefli insan olarak ve sizin cinsinizden yaratılmış Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bedeni indi bu şeye, dünya toprağına ve yeryüzünü mescitlere çevirdi. Yeryüzünü Kur'an beldelerine çevirmiş oldu tabiri caizse. Başka bir hadisi şerifine baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü bizim ruhumuza hitap eden sözlerdir. Bedenin sadece bundan dünyadayken şahit olduğu meselelerdir. Allah Celle Celaluhu ruhumuza hitap eden bir dili peygamber üzerinden bize söylüyor. Diyor ki, oruçlu müminin ferahlayıp sevineceği iki an vardır. Birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbine kavuştuğu andır. Yani bir insan dünyadayken iftar ediyor ve Rabbine ulaşmış, Rabbine kavuşmuş mutluluğunu yaşıyor. Bu bir mutluluktur. Bu sadece Kabe-i Muazzama'nın dünyadaki göstergesi, aslı levh-i mahfuz. Kur'an-ı Kerim yeryüzünde mushaf olarak biliyoruz ama o birinci kat semada levh-i mahfuz. İşte burada da bizim görünen tarafımız yediğimiz yemek Allah için ve iftar ediyoruz. Beraberinde de asıl mutluluğun Rabbimize kavuşacağı an ümidini bu tuttuğumuz oruç üzerinden teselli kaynağı olarak veya bir liman aracı olarak, bir gemi olarak tabiri caizse yanaşmış oluyoruz. Yani bu Ramazan-ı Şerif'te Nuh'un gemisinin hareket ettiği bir andı. Kim bu Ramazan'da binerse 11 ay yüzecek o geminin içerisinde ve Allah Celle Celaluhu'nun tabiri caizse huzuruna kavuşmuş olacak. Allah adamını bu ayın içerisinde Kur'an üzerinden seçtiğini görüyoruz. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisinin şehit olmuş ve kendisinden sonra ölmüş bir insanın daha büyük derecelere âli olduğunu görünce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sordular. Ya Resulallah, niye böyle oldu? Onun derecesi yüksek oldu. O bir Ramazan daha fazla geçirdi.
Dedi Resulullah. Bu anlamda Ramazan'ın önemini biraz daha kavramış oluyoruz. Yine aynı şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kim yalan konuşmayı ve yalan dolanla iş yapmayı terk etmezse Allah o kimsenin yemesini, içmesini bırakmasına kıymet vermez. Neden yemesi, içmesini bırakmasına, yeme içme bırakma kavramı oruçla ilgili bir kavramdır ve direkt Allah'ın ayeti Ramazan-ı Şerif'le ilgili bir kavramdır. Yani bu Ramazan ayı içerisinde insanın o yemediği, içmediği, o yemek, o insana yalan konuşmayı, yalanla dolanla iş yapmaktan geri tutmuyorsa, yani onda bir değişiklik yaratmıyorsa demek ki hepimizin hayatında Allahu Teala'nın peygamberinin Allah'ın yarattığı bedenlerimiz olarak hayatınızda yalan var diyor. Hayatınızda diyor yani küçüklü büyüklü kıvrımlar var diyor. Allah diyor sizde bu değişikliği görmek istiyor diyor. Bu yalan dolandan maksat sahte sevinç gösterileri olabilir. Kuzu postuna bürünmüş mağdur pozu verdiğimiz haller olabilir. Bir malı satarken veya bir mal alırken erildiğimiz, ıkındığımız, böyle makyajlı bir hal aldığımız anlar olabilir. Allah Celle Celaluhu'nun peygamberi kim yalan konuşmayı ve yalan dolanla iş yapmayı terk etmezse Allah o kimsenin yemesini, içmesini bırakmasına kıymet vermez. Allah neye kıymet veriyor? Bizim ahlakımızı Muhammedi ahlak olarak görmek istiyor. Çünkü Resulullah az önce konuşurken itikaf dedik. Son 10 günü Ramazan-ı Şerif'in içerisinde teravih namazı kılmak ne kadar esas ise Resulullah'ın uygulamalarında da itikaf o denli önemlidir. Beraberinde baktığımız zaman Ramazan içerisinde Resulullah nasıl bir yürüyüş yapardı, nasıl bir duruş sergilerdi, nasıl bir uyku pozisyonu alırdı, nasıl bir ibadet pozisyonu alırdı. Dolayısıyla Ramazan'ı Resulullah Ramazan olarak yaşadı ve sahabeye de bunu yaşattı. Bizim şu anda kendilerine örnek alıyor olmamızın tek nedeni de onların bedenleri üzerinden bize bu dinin gelmiş, bu orucun gelmiş olması. Namazı Resulullah'tan nasıl aldıysak Ramazan ayını da Resulullah'tan o şekilde almamız gerekir. Namazın içerisindeki rekatlar değişmiyor Ramazan'da. Yani 5 vakit namazdan 10 vakte çıkmadı veya düşmedi. Allah ibadete zam yapmadı. Sadece niyet olarak karşısında nasıl bir duruş sergilememiz gerektiğini, ben bu ayı kutsal yaptım dedi. Hadi bakalım göreyim sizi dedi. Nasıl ki Arafat meydanını Allah Arefe günü orada Zilhicce'nin 9. günü Kurban Bayramı'ndan bir gün önce o topluluğu görmek istiyorsa ve bunlar hac yapmıştır, beni ziyaret etmiştir Notu düşülüyor. Karnesini alıyorlar, sertifikasını alıyor. Bunlar Allah'ı ziyarete gelmişler. Allah onlardan razı olmuştur şeklinde. Bu Ramazan'da da insanın bir Kabe'si gibi görmesi lazım. Ay olarak yani görmediğimiz bir frekans var bizim. İnsanoğlu öldüğü zaman uyanacak diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanoğlu öldüğü zaman uyanacak ne demek? Yani sizi uyandırıyorum demek. Kalbiniz tatmin olmuyor, Allah ile tatmin olacak demek. Ay ise ay, peygamber ise peygamber, gün ise 1000 aydan daha hayırlı olan bir gece. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu bu şuuru kalp boyutunda imanımıza, bedenimizin de şahit olacağı bir İslam'a vesile eylesin, şuurlanan kullarından eylesin diye ben bu gecemizi özetleyebilirim.